Evet, saat gecenin on bir, on bir, yirmi üç on. Ee, Sağlık Bakanımız Doktor Fahrettin Koca bir açıklama yaptım. altmış bir yaşında erkek bir hastamızı kaybettik. Kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Bugün sonuçlanan testler tedbirlerin çok zorunlu olduğunu gösteriyor. Tanı konup tedavilerine başlanan doksan üç yeni vakamız var. Hasta sayımız yüz doksan bire ulaştı. Riskin önünü birlikte keselim. Evet, değişik yorumlar var. Sokağa çıkma yaşa, yasağı getirilsin acilen diyor kimisi. Yani hızlı bir artış var. Herkes evinde otursun. Kardeşim her şeyi devlete bırakmayın. Akıllı olun, olalım diyor. Yani artış katlanarak devam ediyor.